Selam gençler. Yine bir eğitim kurumundan bahsetmek istiyorum. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi, bilinen adıyla JAMYO. Hem jandarma hem de sahil güvenlik için personel temin eden bir eğitim kurumu. Polis Akademisi nasıl polis yetiştiriyorsa aynı şekilde, nasıl Milli Savunma Üniversitesi asker ve komutan yetiştiriyorsa aynı şekilde jandarma denince genellikle, ben de askerliğimi jandarma olarak yapmış biri olarak, genellikle Milli Savunma Bakanlığı'na ve askerlik kurumuna bağlıymış gibi görünse de aslında gördüğünüz gibi İçişleri Bakanlığı'na bağlı farklı bir eğitim, farklı bir okulla devam ediyor. Aslında temelde askerler kır polisi olarak kendilerini nitelendiriyorlar. En azından ben askerliğimi jandarmada yaparken bu şekilde benim komutanlarımın belirttikleri. Sadece bakanlığı farklı ama yine devlet için, millet için çalışan askerlerin olduğu farklı bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Akademik kadrosunu ve hakkımızda kısmına bakalım. Meslek Yüksekokulu bilinen yerimiz. Buradan öğrenci seçimi yapılıyor. Fakültesi var ve enstitüsü var. Yani yüksek lisans durumu burada da söz konusu gençler. Aday öğrenci sayfası var zaten. Aday öğrenci sayfasına baktığımızda yabancı öğrenciler diğer üniversitelerde olduğu gibi Erasmus tüm sivil okullarda ve askeri okullarda, polis okulunda olduğu gibi var. Aday öğrenci sayfasına baktığımızda personel temin sayfası açılıyor. Burada da çeşitli tarihlerde yapılan çeşitli kadrolar için açılmış jandarma personel temin kısmı var. Şimdi devam edelim. Dersler ve diğer duyurularla ilgili şöyle bir şey hazırlamışlar. Onlara da bakalım. Evet, burada da görüleceği gibi bir kılavuz hazırlamışlar aday öğrenciler için. Merak eden arkadaşlarımız buradan takvime bakabilirler. Gerekli olan boy, kilo ve benzeri bilgilere ve parkur bilgisine ulaşabilirler. Parkur daha çok PMYO'nun parkuruna benziyor. O da zaten İçişleri Bakanlığı adına çalışan polisler alıyordu. Bu da İçişleri Bakanlığı adına çalışan askerler aldıkları için farklı pek değil diye söyleyebiliriz. Dediğim gibi Güvenlik Bilimleri Enstitüsü diğer üniversitelerde olduğu gibi aslında aldığınız eğitimi jandarma olarak, asker olarak işinize devam ederken aldığınız eğitimi de yükselteceğiniz bir enstitü var. Nasıl yüksek lisans doktora sivil üniversitelerde yapılıyorsa aynı şekilde JAMYO'da da, MSÜ'de de ve Polis Akademisi'nde de var. Burada da gördüğünüz gibi gerekli olan başvuru koşulları ve gördüğünüz gibi Denklik ve diğer işte bilgiler burada söz konusu. Merak eden arkadaşlarımız, evet, ALES puanı, dil sınavı, lisans ortalaması gibi diğer üniversitelerin aynı şekilde alma durumları burada da söz konusu. Ön lisans bölümü olduğu için JAMYO'daki bölümler gördüğünüz gibi bunlar dersler. Biri güzel dersleri var aslında. Sivilde de işe yarayacak güzel dersleri vermişler. Bu da ikinci yılın dersleri gördüğünüz gibi. Bu da akademik takvimi Jandarma Akademisi'nin birinci sınıfın akademik takvimi, güz dönemi, işte iki çeşit bir takvim hazırlamışlar. Bahar dönemi, Ramazan Bayramı, bahar dönemi haftası yüz yüze eğitimleri, dönem sonu, yaz dönemi eğitimleri, staj diye devam etmiş ve bitmiş. Evet, İnternet sitesine geri dönelim. Gördüğümüz gibi diğer tüm üniversitelerde olduğu gibi Jandarma Okulu da bir üniversite aslında, kuruma özel personel yetiştiren bir üniversite. Polis Akademisi gibi, Milli Savunma Üniversitesi gibi hem akademik eğitim veriyorlar hem de mesleğe yönelik olarak jandarma olarak yetiştiriyorlar ve sonrasında da eğer devam etmek isterseniz de hem fakülte olarak hem de yüksek okul olarak öğrencilerini yetiştirmeye devam edebiliyorlar. Ya da daha sonrasından da burada öğrenci aday kısmında da görmüştük. Daha sonrasında da sözleşmeli muazzaf subay, diş, gördüğünüz gibi diş tabibi vesaire de aldıklarını görüyoruz. Farklı zamanlarda farklı personellerin de aldıklarını biliyoruz. Sivil üniversitelerden okuyaraktan sonrasında da hizmetlerinize bu kurumda devam etme şansına sahip olabilirsiniz. Buna da bakmak istiyorum. Ne demişler? Açılana kadar başka bir şey daha bakalım şöyle. Böyle bir durumları da varmış. Güzel bir üniversite aslında. Pek bilinen bir üniversite değil. Dediğim gibi asker deyince sanki Milli Savunma Üniversitesi'ymiş gibi algılanabiliyor. Ancak ayrı bir kurum, ayrı bir yapı. Sürekli eğitimde de verilen kısımlarla ilgili hem yüz yüze hem de açık ve uzaktan eğitimleri varmış.
Erasmus'a bakalım. Demin polis akademisine bakmıştık. Evet, burada belgeleri falan var. Bunlara bakmayacağım şimdi. Merak eden arkadaşlarımız oradan devam edebilirler. Takvime bakalım. Evet, genel olarak okulumuzu tanıttığımızı düşünüyorum. Güzel de bir okul. Dolayısıyla merak eden arkadaşlarımız, başvurmak isteyen arkadaşlarımız, evet duyurularına da bakalım ve öyle bitirelim. Bu duyurularını takip ederek, bak 21-22 önümüzdeki yılın lisansüstü öğrenci alım ilanına çıkmışlar. Öğrenci kongresine çıkmışlar, sertifikaları vermişler. Dil eğitim başvuruları, evet dil eğitimde yapıldığını böylece öğrenmiş olduk. Ve bununla bitirmiş olalım gençler. Bu okulda düşünenler durumu takip etsinler. Güzel, zaten internet sitelerinde her türlü duyuruyu koymuşlar. Rahat rahat takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.